Var ya, yalan söyle, bir daha beni görme. Yalan. Olacaksın meşhur.
Efendim, siz yaz kış Marmaris Halk Plajı'nda bu şekilde oturuyorsunuz. Sizi tanıyabilir miyiz? Burada neler yapıyorsunuz Marmaris'te?
Benim adım Ali Parlak. Trabzonluyum. 20 yıldır Marmaris'te yaşıyorum. Bu alan benim kışlık alanım. 50 metre ileride orası da benim yazlığım. Yaz kış benim masamda çiçek olur. Ufacık bir dokunuş bu çiçek ama çok ilgi çekiyor. Pozitif bir enerji veriyor çevreye. Ben huzur masamda mutluyum.
Efendim, kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben 72 yaşındayım. Grafik tasarımcıyım. 35 sene reklamcılık, grafik tasarımcılık yaptım. Daha sonra peyzaj işleri yaptım, bahçe işleri. Sonra emekli oldum. Şimdi hayatımı yaşıyorum. Ticareti, parayı, hesabı, kitabı hepsini kapattım. Bugün bana günde 100 bin lira sana para verelim deseler gidip çalışmam. Yıllarca çalıştım. O işi kapattım. Şimdi gençler yapacak. Gençler iş peşinde koşacaklar. İş alanı onların hakkı. Biz belli bir yaştan sonra geri çekilmek zorundayız.
Peki efendim, nasıl geçiriyorsunuz burada zamanınızı?
Burada benim balıklarım var. Küçük torunlarım var. Arkadaşlarımın torunları gelir. Komşunun torunları, küçük çocuklar gelir. Ali dede, hani balık, hani balık derler. Onlara balık veririm.
Bu oltalarla balık mı tutuyorsunuz?
Tabii tabii. Yalnız 14 gündür hiç balık yok. Balık komple Marmaris koyundan çekildi şu anda. Ama daha sonra gelir mi bilmiyorum tabii.
Kaç senedir bu şekilde oturuyorsunuz çiçeklerle?
10 yıldır çiçekleri masam var. Yaz kış. Geçen yaz sezonunda saydım. Tam 10, 12 ülkeden insanlar şey yapmış, resmini çekmişler. Çin'den geldiler. Çinli birisi geldi, röportaj yaptı. O da meğer şeymiş, televizyon yayıncısıymış. Burada Türk arkadaşı varmış, bayan. Benimle röportaj yaptı. Aman nasıl resimler çekti burada. Sonra bir Türk kız dedi ki, amca dedi, sen biliyor musun dedi, bu dedi Çin'de dedi televizyon yayıncısı. Şimdi bunu götürüp orada yayınlayacak dedi. Çok hoşuna gitti bu masa dedi. Bir arada Almanya'da gazetede basmışlar. Marmaris plajında çiçekli masa.
Fakat yalvardım, bana vermedi o gazeteyi. Almanya'da çalışan Türkler var. Buraya geldiler geçen sene. Gazeteyi gösterdiler. İki sütuna 10 santim bir alana basmışlar. Çiçekli masa.
Ünlüsünüz yani.
Masa ünlü. <laughs> Ben de ondan yararlanıyorum işte. <laughs>
Ne söyleyeceksiniz?
Ya güzel dostluklar oluyor. Güzel arkadaşlıklar oluyor. Burada şey yok yani, sevgi alışverişi yapıyoruz. O kadar.